Ne Belli kanalından herkese merhaba. Neredeyiz? Disneyland'dayız. Şimdi sıraya girdik. Geç kaldık. Bizimki ekip burada. Bekliyoruz biletlerimizi, online giriş yapacağız. Güneş, heyecan var mı? Var. <laughs> Haydi bakalım. Evet, şimdi giriş yaptık. Sıra hemen gitti. Evet, girişi yapıyoruz. Yippa!
Şimdiden gördüm.
Ben de gördüm.
Kız ne yapıyorsun? Hatice. Bakın Hatice burada. Ama. Evet.
Dur Nisa sana da çek.
Star Trek'e doğru gidiyoruz Güneş. İşte şurada. Star Trek. Şurası mağazası.
Bu ne?
Bu açılmamış. O mu? Bilmiyorum ama güzel bir şeye benziyor. Şuradan bir şey sırasına girelim artık ya. Gir gir. Şimdi bir sıraya girdik. Mısır. Sırada bekliyoruz. Bakalım. İlk oyuncağımıza bineceğiz. Şöyle bir sıra ilerliyor sürekli. Tek açılan sırası olan da buydu diyor Burcu. Beklerden birisine girdik. Bakalım başımıza ne işler gelecek. What is your status dedi. Oo, kapılar kapanıyor. Gidiyoruz. Bunlar ben çolam diye beni arkaya atıyor. Adam benden sonra kapıyı kapadı. Az kalsın kalacaktım. Zafer sağ olsun.
Harbiden bakın kapı kapandı.
Without those cells, we'll all be powerless and at the mercy of Zurg. Star Command picked a fine time to send the new recruits.
Işın, ışın, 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 ışın.
Evet. İlk musibet. Ateş edin. Ateş edin. Ateş edin. Götür götür ateş edin. Aa, ben döndürüyorum lan.
Şimdi çıkınca mağazaya geldik. Mesela şu boyutta bir peluş 35 euro.
Bunlar kaç? 25 euro. Hey.
Tişörtler ne kadarmış?
Bak onlar da almadı, gördün mü fotoğraf?
18 euro.
O değil bence.
Bunlar da 39 euro.
Nerede? Sıradaki türlü türlü belamıza gidiyoruz. Hyperspace Mountain'e gidiyoruz.
Bayağı büyükmüş vagonlar. Bineceğiz şimdi bakalım. Telefonla çekemedim. Biraz önce bunun içindeydik. Çok iyi yapmışlar. Yani ama böyle sağ solu başı dönenler binmesin. Çok başarılı. Şimdi uzay gemisine bineceğiz. Güneş bak, yukarıdakiler bakıyor arada be. Gördün mü yukarıdakileri? Hazır mıyız? Ben çok heyecanlıyım.
Yalnız robotları çok iyi yapmışlar. Çok iyi hareket ediyor.
Robotlar çok iyi hareket ediyor bence de. Boyutlu sinemaymış. Ona gireceğiz. <laughs> Aşkım ne yakışıklısın be.
Topu alama yakışıklı.
Yavrum.
Karakola gidecek. Ye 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 ye. Hadi becim Recep'i. Recep'i. Evet.
Neye bineceğiz?
Gördüğünüz gibi Monte Carlo Rally'sine geldik. Rally'sinde biraz sonra çeşit çeşit araba süreceğiz.
Bak bak rallidekilere bak. Şu an Güneş araba kullanıyor.
Hadi bas.
Bas kıza, bas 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 bas. Bas babanı yakala bas. Emre.
Gaza basın hadi.
Bas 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 bas. Bas bas bas, devam edecek mi?
Bas gaza yavrum, bas gaza.
<laughs>
Aferin kızım, bas.
Güneşe bak ya.
Evet, beni solladılar.
<laughs>
Gidiyorlar. Bizimkiler daha gelemedi. Ben 8 tur attım Monaco Rally'sinde.
Emre beni, ben onu çekiyorum. <laughs>
Bizimkiler daha orada duruyor öyle.
Hey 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 hey. Sen ya.
Ben buradayım, Monaco Rally'sinde çıkmışım, siz yoksunuz ya.
Bizi niye beklemedin sen?
Sizi bekliyorum.
Güneşim. Wow, çok güzel. Ya çok güzel değil mi? Aa!
Harikalar. Woohoo! Haydi. Tadını çıkarsan. Ya çok güzel olmamış mı?
Gel yanıma istiyorsan.
Ama oradan hiç göremeyecek. Buradan görüyor yine.
Ya evet, görecek sanki.
Wow! Aa!
Tous ces gens ont l'air si heureux.
Olaf! Olaf!
Şekerim düşmüş.
Şekerli popcorn aldı.
Şekerim düşmüş.
Ya bu ne ya? Bu ne? Bu ne ya? Kaç paraymış bu?
22 euro.
22 euro.
Oo, güneş uçuruyor bizi şu an. Ay! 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 Güneş! Güneş! Güneş uçuruyor şu an bizi. Disneyland'ın ikinci gününden herkese merhaba. Şimdi Mickymouse'la başlayalım dedik ama 80 dakika sıra bekleme olduğu için girmedik. Şimdi Karayip Korsanları'yla başlayıp ilerleyeceğiz.
Ben bunu çok istiyorum. Evet, türlü musibetlerde bugün.
Al canım. Woo! Hazır mıyız korsanlar?
Oy. Abi. Abi mangal yapıyor.
Köpeğe bak, bakayım mı? Hayır.
Je suis un pirate, et un des meilleurs. Un des pires, je veux dire. Je garde mes Plutôt stupide pour un pirate de laisser autant d'or caché ici entre les
Ve parkın diğer action'lı yerine geldik. Indiana Jones.
Niye geldim lan ben? Şu an
Nermin şu an buna binecek. Heyecanlı mısın? Emre de vertigosuyla binecek. Şimdi trene doğru gidiyoruz. Üçüncü günün sabahından herkese merhaba. Dün Disney Park'ı bitirdik. Bugün stüdyoları gezeceğiz. Sıra böyle sabah 9.30'da açılıyor. Kartınızı okutup geçiyorsunuz. Şu an Hollywood Stüdyo'ya doğru gidiyoruz. Dün biz bindik. Güneş, ben Nermin. Emre'ye öyle bir anlattık ki çok güzel, farklı bir hissiyat. Gelenler buna binmeden geri dönmesin. Hani roller coaster'lar falan eyvallah da bu bambaşka bir şey. Şu küçük cadı var ya şu. Şu cadı hiçbir şeyden korkmuyor. Bir daha bir daha diyor. Dün benim haşatımı çıkarttı yine. Land of Legends'da da oruç oruç haşatımı çıkarmıştı.
evet Güneş, itiraf et, başıma neler gelecek.
Bir tane otel var.
Evet.
Ama otelin asansörü bozulmuş.
Evet.
Ve ona oturuyorsun. İniyor kalkıyor, bir tane kız geliyor. Ben ölmedim, kimse bana inanmıyor diye. İniyor kalkıyor. Diyor ki biraz daha ses çıkartırsanız kötü olacak diyor. İniyor kalkıyor, diğer yine hep aynı şeyleri diyor.
Peki ben bağırır mıyım?
Bağırmaz mısın?
Korkarım değil mi?
Çok korkarım.
Hadi hayırlısı bakalım, beni soktunuz buraya.
5 tur, 3 tur falan.
Bu aşağıda 13 kat. Şimdi burada içeride bizi bir halının üstünde alıp aşağı indirecekler. Emre şu an heyecanlı.
Heyecanla bekliyoruz. Tutum tutum tutum. İçeride video yasak olduğu için çekemeyeceğim ama belki çığlık seslerini ekleyebilirim kamerayı açıp.
Ben buna bindim, çok korktum.
Evet, şimdi Latitu'ya bindik. Onlar ayrı fincanda, ben ayrı fincanda. Her zamanki gibi dışlandım. Çok iyi ya. Şunlar da yanımda. <laughs>
No. A simple omelet? Too simple. Voilà. Mais oui, that's it.
Ay. Burada restorantı. İsterseniz burada yiyebiliyor musunuz? Öyle diyorlar. Beğendin mi?
Çok beğendim.
Benim için kısaydı. Evet. Tam bir saat Spiderman sırası bekledik. Şimdi şöyle bir yerden içeri gireceğiz. Ne anneciğim? Evet. <laughs> Yakışıklı. Allah.
Creating cutting-edge tech, so today you can sling webs like Spider-Man.
Öne geç çocuklar.
And our host today has created his own real-time translation device to help you better.
Technologie, comme le vibranium du Wakanda ou ce puits d'extraterrestre dément. On a les particules de Pym et StarkTech. Ça nous permet de développer des trucs, par exemple. Regardez, c'est super, ils peuvent même se dupliquer tout seuls.
Se dupliquer tout seul?
Parce qu'ils sont pas croyables. Petit, arrête de faire ça, c'est bon. Mais si vous êtes là, c'est pour nous aider à tester le nouveau véhicule Slinger.
Aynı şeye çok heyecanlıyım.
Neye bineceksin? Bakalım buna bineceğiz şimdi.
Coucou! Je crois qu'un petit entraînement vous attend aujourd'hui. Vous aimez ces petits mouvements à la Spidey?
El salla Nefis'ine. El sallayın hep.
Ok, et un petit Spidey style.
Goofy, Goofy.
Dur bekleyin.
Koş.
Biriniz sarılın.
Sarıl Güneş. Let's go.
Hadi sırayla.
Korku evine gidiyoruz. Tuna ne dememeliyim sence? YouTuber'lar genelde ne diyor?
I'm not scared of Playtime 4. I guess I get scared. I guess I don't scared it.
Girin.
Tablolara bak. Aşağı iniyoruz galiba. Asansördeyiz.
Çok iyi yapmışlar ya. Ay, yine öyle girdim. Teşekkür ederiz. Bir maceranın daha sonuna geldik. Çok keyifliydi. Biz çok eğlendik. Umarım sizler de çok eğlenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Ciao ciao.
Görüşürüz. Bye bye.
<laughs>